Sayın Muhtarım, bu davulcu işini ne yapacağız ya, davul işi?
Ya belediyeye söyledim işte, ruhsatlı birini gönderecekler. O işi halledeceğiz. Bu geceyi ben hallettim zaten.
İyi madem.
Ha.
Baba ne oldu, bizi çağırmışsın?
Ha geldiniz mi? Ee, oğlum bu gece davula çıkıyorsunuz.
Niye?
Davula ya, davula. Ha, davul.
Ya, biz ne anlarız ki davuldan?
Bir şey değil ya. Çalıyorsun, öğreniyorsun davul çalma. Bak.
Aha.
Ha.
Ha, butik.
Fehmi abi! Abi istediğin davulu getirdim abi.
Butik. Gördük, görmekle kalmadık. Acayip de duyduk ya. Çok iyi duyduk. Tamam, şimdi alın işte bu davulu. Bunu çala çala öğreneceksiniz.
Evet, e, Fehmi abi bunun parası?
Ne parası ya? Emanet bu. Biraz kullanacağız, işte yarın falan vereceğiz ya. Emanet bu, ver buraya.
Fehmi abi bana her şeyi de ama emanet de mi abi?
Dedim ya. Senin bu cümlenden biraz önce söyledim ben onu ya. Sen kaybettin. Geç kaldın. Çok geç kaldın. Acayip geç kaldın ha. Keşke benim cümleden önce söyleseydin onu. Tüh. Kaçırdım ben. Ver hadi davulu. Ver.
Ama Fehmi abi.
Ya ver davulu, ne parası ya, ver. Emanet alıyoruz. Ver oraya.
E, Fehmi abi peki bahşişleri ben toplasaydım en azından hani?
Ne var?
Bir dakika. Ben paramı kimseye vermem. Kaptırmam. Çalarım, alırım bahşiş.
Ne parası ya? Aha. Ya ben muhtarım. Siz muhtar çocuklarsınız. Ben herkese işte muhtar çocukları da davul çaldırıyor, bahşiş toplatıyor dedirtmem kimseye ya. Bahşiş falan aldığınızı görmeyeceğim. Sakın ha. Sakın ha. Sus.
Helal. Adanalı Celal Muhtar. Bravo.
Tamam, şakşağa gerek yok ya. Mesut.
Ver. Ver. Bahşişsiz davulcu. Nasıl çık şey yapıyor?
Evet, evet. Sok, o, sol kolunu sok içine. Evet.
Tamam. Evet.
İnceyi sol elini al. Evet.
Yapma, şöyle yapma. Davula vur ya. Tamam, tamam.
Bayağı çalıyorsun oğlum sen.
Çok güzel ya.
Tabii.
Çok güzel ya. Al. Tamam, tamam, tamam. Sessiz bir yerde gidip çalışın hadi.
E Şahin öyle seviyor babaanne.
Erhan. Aa, al bakalım bu böreği. Hadi yukarı götür. Akşam sahurda hep beraber yeriz.
Yeriz.
Ha, evet yeriz.
Babacığım sen de mi oruç tutacaksın?
O ne demek? O ne demek bakalım? Herhalde tutacağım oruç. Herhalde tutacağım.
Bana bak Sami. Bak şimdi sinirleneceğim ha. Ne dedi sana doktor? Hasta değil misin sen? Ne dedi sana geçen sene hatırla. Sana yasak etti orucu hatırla. Ha, yok öyle.
Evet hatırladım. Ama ne zaman dedi? Geçen sene dedi. Ne demek o? Geçen Ramazan demek. Ne demek? Bu Ramazan geçti gitti demek. Bu yeni Ramazan.
Ya ama babacığım ya niye anlamak istemiyorsun?
Hadi be! Çok konuşma. Al bakayım buradan. Böyle çok konuşma. Sıcak. Yakma elini. Hadi yukarı.
E ben de çıkartmıyorum o zaman yukarıya.
Bak.
Bravo. Ha.
Ne demek çıkarmıyor? Ne demek?
Sami bak çoksun inatçı. İnatçısın. Hepsin böyle.
Muzaffer, bugün kızımızla konuştun mu? Muzaffer sana söylüyorum canım. Bugün kızla konuştun mu?
Ee, yok, hayır konuşmadım. E, ama zaten dün konuşmuştum canım.
Ay, ay ne umursamaz bir adamsın Muzaffer. Yani kızımızı hiç mi merak etmiyorsun? Orada dövüyorlar mı, sövüyorlar mı, eziyet mi ediyorlar? Hiç mi merak etmiyorsun ha?
Necla'cığım kızımızı niye dövsünler canım? O zaten kendi evinde yani sonuçta kocasının evi, koca evi yani.
<laughs> Kocasının evi. <laughs> Yok canım, kayınpederinin evinde yaşıyor kız. Yani ayrıca ben kızımı kaynanasına hizmet etsin diye de yetiştirmedim. Kim bilir Rukiye Hanım neler yapıyordur benim kızıma şimdi.
Hay Allah ya. Ne yapacak Rukiye Hanım? E, Necla Hanım abartıyorsun. Sakin ol. Abartma.
Yo yo, ben hiç abartmıyorum. Ama sen biraz fazla umursamazsın. Daha bugün konuştuğumda vallahi sesi çok kötü geliyordu. Böyle biraz sesi bana kırık ve küskün geldi. Ben bir arayayım kızım.
Dur dur ama, ama bir dakika olmaz bu saatte geç saat. Lütfen otur lütfen. Oturur musun? Bu saatte insanlar telefonla rahatsız edilir mi hayat?
Neden canım? O benim kızım değil mi? İstediğim saatte ararım Muzaffer.
Ha Dilisla bu. Aynı benzemişim babana, aynı nice dedin. O da böyle çok inatçıydı. Ne isterse olurdu dedigim dedik.
Aa babamı çekmişim yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. kırk altılık vardı. Yemiyor mu ya?
Dünden iyi, yarından kötü Sami.
Dünden iyi, yarından kötü. Bu nasıl oluyor? Ya sen de herkes gibi ben sorduğumda buna aynı bir hadisene, değil mi? Bir hiçbir şey anlamı yok. Kafanı niye bulandırıyorsun sen benim okey? Ramazan Ramazan şeysinden.
Sen nasılsın Fatma Ana? İyi misin?
Ey, neydi? Bunlar kırk beş miydi bu kırk altı?
Altı altı.
Ha, İyiyim be kırk altı evladım işte.
Ha.
Ne yapayım, hep susayım, susayım, ömrümde susayım, hiç hiç hep sustum. Biraz böyle dizlerim ağrıyor işte. Biraz zor yürüyeyim ama ee, yok bir zarar.
Aa, yok zarar diyor ama bir de öbür taraftan da oruç tutacağım diyor. Ben diyorum ki ona, sen tutma orucu diyor bana. Onu anneme yani. O da bana diyor ki sen tutma diyor bak.
Birbirimizin ne dediği önemli değil.
Evet.
Önemli olan dinimizin ne dediği Sami.
Sen ne dedin şimdi?
Şimdi oruç akıl bari olan her Müslümana farz.
Evet.
Yolculuk yapmayan, sağlıklı olan, sıhhati yerinde olan herkese farz. Ama eğer hastaysan vücudunu eziyet edemezsin. Çünkü her şeyden önemlisi sana emanet edilen bu bedeni sağlıklı tutmak. Bu yüzden dinimizde fitre denilen bir şey var.
Ha.
Düşünsenize, oruç tutan bir fakiri doyurmaktan daha büyük sevap olabilir mi?
Duyuyorsun değil mi?
Vah, bayılayım bu adama açan konuşayım. Vah, süper konuş. Çok güzel konuştun, çok güzel anlattın. Halal olsun sana. Hey.
Ya kırk altılık o be ya. Bazen doğru söylüyor, bazen yanlış söylüyor.